Abi herkese iyi akşamlar. Kardeşim İzmir'den gelmiş. Memleketi aramış, aramış, aramış. Ama böyle lezzetli bir şırdan bulamamış. Allah.
Çok ciddisin hocam. Maşallah.
Geçerli mi? Lokmayı bitir, lokmayı bitir, lokmayı bitir.
Baba ateş ediyor ha şurada.
Yakıyor abi, yakıyor.
Ateş ediyor.
Şırdancı Muzo. Lezzetinle kalitenin tek adresi abi. He?
Vallahi böyle şırdan bulamadım Allah'ını sen.
Allah'ını severim. Sen ne oldu? Canlandın mı? Kendine mi geldin? He? Enerjini mi fulledin?
Baba mali varken canı sağken ye.
Ye abi ye.
Ya baba!
He?
Göm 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 göm.
Göm bir tane al. Bak.
At at ağzına at.
Bak memleketi arasan böyle şırdan bulamam.
Tümünü at.
Pamuk gibi abi. Yeme de yanında yat abi. Ye bu lokmadan sabah olmadan değil mi baba? Burası neresi?
Şırdancı Muzo.
Burası neresi?
Şırdancı Muzo.
Adam konuşmayı unuttu ya.
Konuşmayı unuttum lezzetli.
Siz nereye geliyorsunuz dayı?
Lezzetine konuşan bak.